Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hakan. Bugün sizlerle beraber yeni bir videoyla devam ediyoruz işlemlerimize. Bugün beş saniyelik zaman diliminde işlemler alacağız. Bu beş saniyelik zaman dilimi çok riskli işlemlerdi arkadaşlar. Ben genellikle tavsiye etmiyorum ama arada ben de kullanıyorum. Tabii ister istemez e, insan e, denemeden olmuyor. Bu işlemlere girmeden önce arkadaşlar e, çok riskli olduğunu unutmayın arkadaşlar. Genellikle üç dakikalık beş dakikalık zaman diliminde işlem alırsanız sizin için daha iyi olacaktır. Ama birçok arkadaşımız beş saniyelik zaman diliminde bir strateji istemiş ve bu stratejiyi paylaşmak istiyorum sizlerle beraber. Ee, Telegram kanalımıza yorumlardaki linkten ulaşabilirsiniz. Pocket Option'a daha önce kayıt olmamışsanız e, bin dolarlık demo bakiye ile deneyebilirsiniz kendinizde. O da yorumlarda linkte sabitledim arkadaşlar. Burada herhangi bir indikatör kullanmayacağız. Sadece parite üzerinden işlem almaya devam edeceğiz. Ee, ilk önce ayarlarımızı yapmamız gerekiyor arkadaşlar işlem almadan önce. Ee, ayarlar bölümünden kendi mumlarını kullanacağız ve bir dakikalık zaman diliminde kullanacağız. Ama bir tane ayarımız var, bunu açmanız gerekiyor arkadaşlar. Kronometre sayıcı. Bende İngilizce oluyor ama size kronometre tarzında bir şey yazması gerekiyor. Bu ayarı açmanız gerekiyor ki e, saniyeleri görebilirsiniz diye. Daha sonra beş saniyelik zaman dilimini ayarlayacağız ve işlemlere gireceğiz. E, dikkat etmeniz gerekiyor ki arkadaşlar bakiyenizi hepsini basmamanız gerekiyor. on bin dolarlık bakiye ile ben maksimum iki yüz dolarlık işlemi alacağım. Görüyorsunuz şu tarz e, güçlü mumlarda tam kafadan kesim olması gerekiyor arkadaşlar. Yani ince bir çizgi bırakmaması lazım. E, bu tarz mumlarda geri dönüş çok çabuk oluyor arkadaşlar. Yani uzun mumlarda yükselmişse e, ilk beş on saniye aşağı inme eğilimindedir bu mumlar. Ya da tam tersi aşağı iniyorsa yukarı çıkma eğilimindedir. Çünkü piyasayı dengelemesi gerekiyor. Bu tarz mumlarda işlem alacağız. Örnekler üzerinden daha rahat bir şekilde göstereceğim size. Ama lakin şuraya bakın mesela arkadaşlar. Tam kesim noktası şu, şurası. Yeşil muma bakıyoruz şu an. Ee, daha sonra aşağı inmiş belli bir süre ama daha sonra yukarı çıkmış. O bizim alakadar etmiyor. Biz beş saniyelik zaman diliminde işlem aldığımız için e, genellikle e, tam kesim ya da çok e, minik bir ince çizgi bırakmışsa tekrardan tam tersine işleme giriyoruz. E, görüyorsunuz aşağı inmiş. E, bu tarz mumlarda işlem almamız gerekiyor. Örnek verelim, tam tersi kırmızı mum mesela biraz güçlü aşağı inmiş. Güçlü mum olması gerekiyor. Tam kesiminde yukarı doğru işlem açtık beş saniyelik zaman diliminde. yüzde doksan oranında e, işleminiz geliyor ama sık sık denememeniz gerekiyor. Bu tarz e, stratejileri küçük bakiyelere e, denemeniz lazım. Ayarlarımızı kontrol edelim. Ayarlarımızda herhangi bir sorun yok. E, örnekler üzerinden göstermeye devam edeceğim arkadaşlar.
Eee, dikkat etmeniz gerekiyor bir sürü şeye. Eee, hırsınıza kapılmamanız gerekiyor arkadaşlar. Bunları unutmayın lütfen. Son iki saniyesi kaldı. Yukarı doğru işlem vereceğim. Yukarı doğru beş saniyelik zaman dilimi işlemimizi verdik. iki, bir ve evet, işlemimiz başarılı bir şekilde kapandı. Burada neden işlem aldık arkadaşlar? Mum güçlü bir şekilde aşağı inmiş ve küçük bir ince çizgi bırakmış arkadaşlar. Normalde onu da bırakmaması lazım işleme girmemiz için. Ama çok da riskli değil. Çünkü, e, mumu yüzde yüz olarak düşünürsek yüzde yirmi ince çizgi bırakmış arkadaşlar. Mesela şöyle daha uzun mumlarda daha güzel işlev bırakıyor. Şurada kapanmış ve ince çizgi kadar yukarı çıkmış arkadaşlar. İlk on beş saniye, yirmi saniye, daha sonra aşağı inmiş. Daha sonrası bizi alakadar etmiyor. Çünkü mum kapandığı saniye biz işleme girmemiz gerekiyor. Gerekiyor. Burada son dört saniye, biraz daha aşağı inerse işleme gireceğim arkadaşlar. Son bir saniye, yukarı doğru işlemimizi verdik. Bu biraz riskli oldu bu işlem ama işlemimiz geldi başarılı bir şekilde. Görüyorsunuz arkadaşlar, güçlü mumlarda tam tersine dönmesi daha hızlı oluyor. Çünkü sistem biraz kendini dengelemesi gerekiyor mum pariteleri. Hele güçlü mumlarda bunu denemeniz gerekiyor. İnce kısa tarzı mumlarda hiçbir şekilde denemeyin bu tarz, e, stratejileri. E, küçük miktarlar deneyerek güzel paralar kazanabilirsiniz arkadaşlar. Ama tüm bakiyenize bak, e, basarsanız kaybedersiniz. Çünkü beş saniyelik zaman dilimi hemen tersine dönen bir zaman olduğu için yani, e, buna, e, daha mantıklı bir strateji bulamazsınız. Çünkü risklidir. Ama beş saniye zaman diliminde bazen mesela yüz dolarla beş dolar, üç dolar işlem alırsanız para kazanırsınız. Neden kazanamayasınız? Mesela burada son yirmi saniyemiz kaldı. Biraz daha aşağı inerse işleme gireceğiz. Son saniyelerin bittikten sonra bir sonraki muma geçtiği saniye işleme girmeniz gerekiyor. Biraz hızlı olmanız gerekiyor beş saniyelik zaman diliminde arkadaşlar. Yani biraz, e, son saniyelerde hep kazanıp kaybedebiliyorsunuz. Bunu unutmayın. Burada işleme girmeyeceğiz arkadaşlar. Çünkü mumu çok geri çekti. Görüyorsunuz bu ince çizgisi çok fazla. Çünkü yarısına kadar geri çekildi. Biz en fazla yüzde on, yüzde yirmi geri çekerse işleme giriyoruz. Yani bu tarz bir mumda işleme girmeyeceğim. Neden? Çünkü biz burada kumar oynamıyoruz. Burada paramızı riske atmaya çalışmıyoruz. Biz buraya para kazanmaya geldik. Para kaybetmeye gelmedik. E, kumar tarzı, e, mantıkla yaklaşmayın bu tarz sistemlere. Bu mumda son otuz saniyesi. Bu mumda eğer ki daha fazla aşağı inerse burada işlem alabiliriz. Neden? Çünkü bu da uzun mum. İnce çizgilerden uzak durmanız lazım. Mum ne kadar aşağı inerse o kadar bizim için iyi. Çünkü sıfır noktasına kapandı mı daha garantileşiyor bizim işimiz.
Biraz e, güçlü bir mum. Burada işleme girebiliriz. Evet, çok güzel bir şekilde işleme girdik. beş saniyelik bu gelir diye umut ediyorum. Evet. Burada işlemimiz başarılı bir şekilde kapandı. Neden? Çünkü ince çizgisi yok. Ben e, size profesyonel terimlerle yaklaşmıyorum arkadaşlar. Çünkü hepinizin anlamasını istiyorum. Çünkü yeni başlayan arkadaşlarımız kavrayamadığı için mantığı e, daha basit bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Bu ince çizgilerden uzak durun. Çok fazla ince çizgi geri çekilmişse orada işleme girmeyeceksin. En fazla yüzde on geri çekilmişse işleme gireceksin. Paranızı riske atmaya değmez çünkü siz parayı boşuna kazanmıyorsunuz. Bunları unutmayın arkadaşlar. Burada da tam tersini yönüne işlem alacağız arkadaşlar. Son dört saniyemiz kaldı. Ee, son bir saniye, iki saniye. Evet. Burada işlemimize girdik. yüzde yirmilik kısmı bir şey olmaz. Aşağı doğru işleme girdik. Keşke girmeseydik bu, bu paritede. İşlemimiz başarılı bir şekilde kapandı. Tekrar girseydik tekrar kazanırdı. Evet. İlk on saniyesinde girseydik her türlü kazanırdık ama biraz fazla oldu. Biraz daha yukarıda mumu kapansaydı bizim için daha iyi olurdu. Yani mantık bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Bunları dikkate alarak işleme girip e, ilk on saniyesinden sonra zaten mumun nereye gittiği bizi alakadar etmiyor. Stratejimiz bu şekilde olacak. E, Telegram kanalından V I P grubuna gelebilirsiniz arkadaşlar. Orada ücretsiz bir şekilde sinyaller paylaşıyoruz. Ee, çok güzel bir Telegram botu yaptık. sekiz tane indikatörle beraber çalışan. Orada da güzel işlemler alıyoruz. yüzde doksan sekiz oranında başarı oranı, oranına sahip. Ee, Telegram kanalından bize ulaşabilirsiniz. Yorumlardaki linkte sabitlediz, e, sabitledim onu. E, hep kay-, para kaybediyorsanız bir önceki videomu izleyerek, e, neden kaybettiğinizi az çok anlayabilirsiniz arkadaşlar. E, lütfen, e, her zaman para kaybediyorsanız ve kazanmıyorsanız bir önceki videomu izleyin. E, k-, videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videoyu da beğenin lütfen. E, çünkü bunlar beni biraz daha teşvik ediyor video çekmeye. Çünkü çok fazla zamanım olmadığı için video çekemiyorum. E, bunları dikkate alarak işlemlerinize girin arkadaşlar. E, videolarımızı beğenin. Telegram kanalımıza gelebilirsiniz. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. E,